Merhaba, ben Seda Tansuker. Kanalıma hoş geldiniz. Yine börtü böceğin içindeyim. Börtü böcek demişken hemen örümceğe geçiyorum. E, araknofobia yani örümcek fobisi. Bunun hiç nereden geldiğini düşündünüz mü? Güzeller güzeli Arakne'den geliyor. Antik Yunan mitolojisine göre Arakne kendi halinde bir genç kızken dokumalar yapıyor. Yaptığı dokumaları benim dokumalarım çok güzel, Athena'da kimmiş diye böbürlendiği ve kendini beğenmişlik yaptığı için e, Athena tarafından bir örümceğe dönüştürülüyor. Hani bu evlerde gizli gizli böyle saklanan küçük ev örümcekleri aslında çok yararlıdırlar. E, istenmeyen zehirli böcekleri de yerler. E, bunun dışında bir de şöyle bir yanı daha var. Kurşun geçirmez yelekler için ağları çok e, güçlü olduğu için kurşun geçirmez yelekler üretmek üzere bazı şirketler günümüzde onların ağlarını taklit ederek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani evet, bir örümcekten nerelere geldik? Görüşmek üzere.